Bir zamanlar Ömer'le otururduk burada. İştir güçtür konuşmadan bir baba oğul gibi dertleşirdik. Onun dertlerini dinlerdim. O çizimlerine bakardım.
Özledin mi onu?
Özlememe izin vermedi. Öyle şeyler yaptı ki benim bile aklım ermedi. Olsun. Olsun. Bana asla düşmanımı hafife almamam gerektiğini hatırlattı.
Sen düşman kabul edebildin mi Ömer'i? Senin neden sadece düşmanın var Celal Ağa? Niye hiç dostun yok senin?
Ailemden başka dost aramadım ki kendime.
Ailen mi? Hangi ailen? Annemin yanına getirdiğin kadın mı senin ailen? Sen bu eve kuma getirdin, kuma. İki tane kızın senin konağına dönmek istemiyor. Bir tanesi senin korkuna sesini çıkaramıyor. Ha bir de ben varım. Nereye koyacağına karar bile veremediğin kızın.
Kararımı verdim ben. Kararımı verdim. Onun için buradayım. Benim için Ömer yok artık. Sultan, sen varsın. Ve benim, benim sana ihtiyacım var Sultan. Bir babanın evladına ihtiyacı olduğu gibi benim de sana ihtiyacım var. Bir zamanlar Ömer'e verdiğim mühürü sana vermek isteyem. İşlerimin başına geç isteyem.
Ya biz seninle daha baba kız olamadık. Biz seninle daha birbirimizi kabullenemedik. Hem ben seni daha affetmedim. Ben niye kabul edeyim ki böyle bir şeyi?
Sultan, dünyada af dileyeceğim tek insan sensin. Öyle ya da böyle konağımdan çok uzakta büyümek zorunda kaldın. Çıktın geldin. İstemedim seni. Sultan, Affet. Seni istemediğin şeylere zorladım. Affet. Ama sen her seferinde çıktın geldin bu eve. Benimle konuştun. Affet.
Babamsın çünkü. Ama affedemiyorum seni. Her şey çok farklı olabilirdi. Biz çok güzel bir aile olabilirdik ama sen mahvettin. Ömer'le ben çok güzel olabilirdik. Ama sen onu da mahvettin. Onca ettiğin zulüm olmayabilirdi. O elindeki kan, üstündeki hak olmayabilirdi.
Ömer ailesini seçti Sultan. O ailesini seçti. Şimdi sıra sende. Bu dağılmış aileyi bir tek sen toparlayabilirsin. Bir tek sende var o güç.
Sen beni Ömer'in karşısına koymaya çalışıyorsun değil mi? Tek niyetin bu.
Karşısına değil, yerine koymak isteyen. Sultan. Kızım ol isteyen Sultan. Ellerimi tut isteyen. Benim tek niyetim bu. Başka da hiçbir niyetim yok. Başka da hiçbir derdim yok.
Karar vermek ne zor. Keşke senin kadar cesur olabilseydim.
Keşke her şeyi göze aldığım o gün beni bırakıp gitmeseydin.
Doğru yer neresi şimdi?
Bazı soruların cevabını bulamamak kahrediyor beni.